Devlet Bahçeli uzun yıllar bu memlekete milletvekili olarak başka şekillerde hizmet etmiş bir insan. Yaptığı iyi çalışmalarla iyi anacağımız, eksik kaldığı yerlerde de eleştireceğimiz bir insan. Bunun daha da ötesine taşımak ne demek ya? Devlet Bahçeli vefat etse hareketine bir zarar mı gelecek? Ne planlıyorsun? Yani sen bu harekette eğer yanlış görüyorsan, yanlış yolda gittiklerini iddia ediyorsan, sen daha çok çalışmalı, onların yanlış olduklarını anlatacak yöntemlerle onların kamuoyunu etkilemelisin. Senin işin bu olmalı. Yoksa Devlet Bahçeli vefat etti, yerine başka biri aynı süreci devam ettirebilecek bir geçmişe sahip organizasyon. O yüzden insanların ölümünden sevinç duymayı, onları eleştirmeyi, ölümleri üzerinden hakarete varan yorumlar yapmayı ahlak dışı buluyorum. İnsanların çizgileriyle eleştirilmeleri gerektiğini düşünüyorum. Varsa sana ait farklı bir fikir, bunu sun. Bunu da sunarken çok da rahat ol. Hakarete varmadığı müddetçe de ki işte Devlet Bahçeli'nin şu açıklamasını uygun görmüyorum. Bak buna bir şey demem. Ama işte çok özür diliyorum, yani çok ağır kelimeler vardı. Burada ifade et de istemiyorum. O şekilde bir seviye olur mu ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Cenab-ı Allah herkese hayırlı ömür versin. Yanlışları varsa vefat etmeden o yanlışlarından dönebilmeyi nasip etsin. En güzel şekilde hepimizin bir amacı var. İnançlı insanlar olarak söylüyorum. Cenneti kazanmak istiyoruz. Biz de el kitapçığımız belli. Ahlaki boyutta nasıl davranacağımız belli. Bu çizginin dışına çıkmamalıyız diye arkadaşlarımızı, dostlarımızı ikaz ediyorum.